Alkame isimli genç sahabe, ibadetlerinde çok gayretliydi. Geceleri sabaha kadar namaz kılar, gündüzleri oruç tutardı. Sadaka verir, insanlara yardım ederdi. Herkes onun takvasından söz ederdi. Ama bir gün hastalandı. Hastalığı ağırlaştı. Ölüm döşeğine geldi. Yanında sahabeler vardı. Ona, kelime-i şehadeti getir dediler. Ama dili tutulmuştu, konuşamıyordu. İnsanlar şaşkındı. Nasıl olurdu? Bu kadar ibadet eden biri, şimdi en önemli anda kelime-i şehadeti söyleyemiyordu. Durum Peygamber Efendimiz'e bildirildi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sordu: “Annesi hayatta mı?”
She was hurt by her son, though he was religious.
“Evet ya Resulallah.” “Onu buraya çağırın.” Yaşlı, gözleri dolu bir kadın geldi.
She was hurt by her son, though he was religious.
Ellerini bağlamış, mahzun haldeydi. Efendimiz sordu: “Oğlun seninle nasıldı?” Kadın bir süre sustu.
Though he was religious.
Sonra gözleriyle yere bakarak dedi ki: “O ibadet ederdi ama bana çok eziyet etti.
Though he was religious. Though he was religious.
Kalbimi kırdı, hakkımı helal etmedim.”
Though he was religious.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu cevabı duyunca gözlerini kapattı.
Though he was though he was religious.
Derin bir nefes aldı ve şöyle buyurdu: Annesi razı olmayanın ameli cennete taş taşımaz.
Though he was religious. Though he was religious.
Kadına dönüp yumuşak bir sesle,
Though he was religious.
Ey anne!
Allah için hakkını helal eder misin?
Though he was religious.
Kadının gözlerinden yaşlar süzüldü.
Though he was religious.
Helal ettim ya Resulallah. Allah rızası için oğlumu affettim.
For the sake of
Tam o anda Alkame'nin gözleri açıldı. Dudakları hafif kıpırdadı. La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah ve ruhunu teslim etti.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Cennetin kapısı bazen sadece bir annenin duasıyla açılır ve bazen sadece bir kalp kırıklığıyla kapanır.
VerHuda hayır için yayındayız.